Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm değerli arkadaşlar. Elif-Bâ öğreniyorum dersimizin on altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde tenvin konusunu işlemiştik. Tekrardan kısaca hatırlayalım. Tenvin bir harfin sonunda yer alan iki üstün, iki esre veya iki ötre denilir. İki üstün olunca harfe en sesi, iki ötre olunca un sesi, iki esre olunca ise in sesi verilir. Bugünkü derste bu bilgimizi pekiştirmek için çeşitli alıştırmalar yapacağız. Hem okuma pratiğimizi geliştireceğiz, hem de tenvinli kelimeleri doğru ve güzel telaffuz etmeyi öğreneceğiz. Hazırsanız örnek kelimeler eşliğinde tenvin alıştırmalarına başlayalım. Şemsun, hasenetin, sabrin, ayeten, ebeden, fadlin, hata'en, havfun, beytin, ivecen, biahin, summun, Muhammedun, nefsun, feveylun, ivecen, nasrin, şefaaten, şatatan, cennetin, ilmin, hakkun, muteammiden, mehmasatin, mataran, hediyeten, mustakarrun, leyleten. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde tenvin konusunu tekrar ettik. En, in, un seslerini veren harfleri ve kelimeleri örneklerle pekiştirdik. Artık tenvinli kelimeleri hem doğru hem de güzel bir şekilde okuyabiliyoruz elhamdülillah. Bir sonraki dersimizde ise zamirler konusunu ele alacağız. Bugünkü dersimizi burada tamamlıyoruz. Unutmayın, her tekrar sizi Kur'an'a bir adım daha yaklaştırır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.